Geçtiğimiz günlerde Samandağ sahilinde özellikle Suriye uyruklu gazeteci kisvesi adı altında bir provokatör Hatay halkına, özellikle Alevi yurttaşlarımıza ağza alınmayacak küfürler e, ve hakaretler etmiş.
C H P Hatay Milletvekili Serkan Topal, Samandağ sahilinde Suriye uyruklu gazeteci kisvesi altındaki bir şahsın provokasyonuna dikkat çekerek Hataylı bu tür provokatif girişimlere asla prim ve geçit vermez dedi.
Öyle de öyle yapacağız. Hatay'ı Suriye üzerinden veya Suriye'deki rejim üzerinden kışkırtmak isteyenler şunu iyi bilmelidirler ki Hatay uzun ve çok değerli, eşi tarihte görülmemiş mücadele sonucunda anavatana katılmış. Bakın anavatan diyoruz. Çünkü her Hataylı anavatan olarak Türkiye'yi görür. Her Hataylı Hatay'ı, Hatay'ı Atatürk'ün şehri bilir ve Atatürk'ün emaneti sayar.
C H P Hatay Milletvekili Serkan Topal yaptığı açıklamada bir provokatörün özellikle Alevi yurttaşlara ağza alınmayacak küfürler, hakaretler ettiğine işaret ederek burada kinini kustuğunu hepimiz görüyoruz. Biz millet olarak bugüne kadar bu tür provokatif olaylara asla geçit vermedik, vermeyeceğiz. Hatay'ı Suriye ve rejim üzerinden kışkırtmak isteyenler şunu iyi bilmelidirler ki Hatay uzun ve çok değerli, eşi tarihte görülmemiş mücadele sonucunda anavatana katılmıştır. Bakın, anavatan diyoruz. Çünkü her Hataylı anavatan olarak Türkiye'yi görür. Her Hataylı Hatay'ı Atatürk'ün şehri ve Atatürk'ün emaneti sayar diye konuştu.
Rica ediyorum ki zaten Hatay halkımız bu konularda hassasiyet göstermiştir bugüne kadar. Bundan sonra da hassasiyet gösterecektir. Sayın Valimizle başta olmak üzere diğer yetkililerle bu konuyu istişare ettik, konuştuk ve bu konuyla ilgili soruşturma başlat, başlattıklarını ifade ettiler. Gerek başsavcılardan, gerek güvenlik güçlerimizden bu tür gazeteci kisvesi altında bulunan e, kişilerin serbestçe dolaşılmaması ve bu tür insanlara prim verilmemesi e, konusunda daha hassas davranmalarını bekliyoruz. Hatay'ın birliği Türkiye'nin huzurudur. Hatay'ın birliği Türkiye'nin barışıdır. Bu yüzdendir ki Türkiye'yi karıştırmak isteyenlerin ilk hedefi Hatay'dır. Bu yüzden biz buna prim vermeyeceğiz diyoruz. Bütün vatandaşlarımız bu tür insanları gördükleri yerlerde ricam şudur ki güvenlik güçlerine haber vermeleridir. O dünkü paylaşımdan sonra da birbirimize daha çok kenetleneceğiz. Birbirimize daha çok sahip çıkacağız ve bu tür insanların Hatay'da barınmalarına asla izin vermeyeceğiz.